Mümkün olduğu kadarıyla eğer insan diyelim ki memur değilse, esnaf değilse, işçi değilse, böyle şey değilse kendi evinde vel yesake beytuk Allah Resulü diyor. Senin evi sana yeterli olsun. Nereye gitsen, nereye varsan fitne, fesat, fucur. Görevin varsa git görevini yap. Esnafsa git dükkanına, dükkan gereğini yap. Memursa git görevini yap. Ama böyle beyhude olarak da kahvede, şurada, burada, burada da şey git evinde, kendi evinde, çoluk çocukların içerisinde, ehl-i iyalın içerisinde zamanını geçir. Bu şekilde olursa Allah'ın rahmeti senin üzerine yağacaktır ve o şekilde kurtulacaksın Resulullah diyor aleyhissalatü vesselam. Onun için biz kurtulmak istiyorsa Efendimiz aleyhissalatü vesselam bu öğütlerine önem vermemiz lazımdır. İçten hakiki bir şekilde tövbe etmemiz lazımdır. Birbirimizi hakkıyla Allah Resulü'nün aleyhissalatü vesselam sünneti çerçevesinde böyle sevmemiz lazımdır. Ve yek vücut olmamız lazımdır. Allah için birbirimizi sevmek lazımdır. Ha birbirimizi sevmediğimiz zaman da yine Allah için olmalıdır. Yani bir insan Allah'ın muhalefetinde bulunuyorsa bir şekilde ne kadar onu uyarsa da yine de eğer devam ediyorsa o zaman ondan dolayı biz ondan uzak durmamız lazımdır. Eğer o şekilde olursa Allah'ın rahmetine nail olacağız.